Gökyüzünün enstrümanlarını yeryüzünde çalıyoruz biz astrologlar, öyle söyleyeyim. Her gezegenin bulunduğu konumda, bulunduğu elementte yeryüzüne yansıtmaları var. Ve onların kişilere yansıması var. İşte burada kişinin doğum haritası, horoskobu çok önemli. Bu işte gerçekten gönlünü vermiş insanların çok mükemmel cevapları vardır, çok mükemmel dönütleri vardır. Yıllardır bunu yapan insanlar vardır. Ve astroloji burç değildir. Falcılık, büyücülük değil, gaybı Allah bilir. Buradaki olay gökyüzünün yeryüzüne yansıması. 28 Ekim'de bu yıl yaşanacak bir tutulma var yeryüzünde. Bakalım Türkiye'yi neler bekleyecek.
Saniyede 24 kareden herkese merhabalar. Özel bir konukla karşınızdayız. Astrolog sevgili Hanife Düzcan karşımızda. Ben de çok heyecanlıyım. Sormak istediğim sorular var. İtiraz etmek istediğim noktalar var ki büyük ihtimal itiraz edeceğim. İlk sorum geliyor. Astroloji nedir?
Tekrardan merhaba. Astroloji gökyüzünün yeryüzüne yansımasıdır diyebiliriz. Çok eski, kadim bilgilerden biri. Bir kere bilim değil, ilimdir. Onu belirtelim. Gökyüzünde var olan gök cisimlerini binlerce yıl takip edip bir istatistik çalışması diyebiliriz. O konumlamaları tekrar tekrar yaşadığında yaşanan yeryüzündeki olayların takibi üzerine çıkmış bir ilimdir. Ve bunun insanlar üzerine, toplumlar üzerine, ülkeler üzerine yansımasını anlatan bir ilimdir. <laughs> Çok eski yerleşim yerlerinde İnkalar, Mayalar, Aztekler, Mısırlılar, Çinliler, Sümerliler, her kurulan şehirde gökyüzünü izlemişlerdir. Tabii kirlilik de bu kadar olmadığı için çıplak gözle gökyüzünü çok daha güzel gözlemleyebilmişlerdir. Ayı, Mars'ı, Merkür'ü çok uzun, yani kendi gözleriyle gözlemleyebildikleri rasathane benzeri yerler kurmuşlardır ve bugün hala onların etkilerini görebiliyoruz. Machu Picchu'da, yine Mısır piramitlerinin olduğu yerde, Çin'de, Sümerler'de, eski o antik kentlerde gökyüzünü izleyerek güneşin hareketlerini ve yeryüzündeki yaptığı etkileri birebir gözlemlemişlerdir. Bize en yakın dönemde Osmanlı İmparatorluğu çok fazla kullanmıştır. Ama zaman içerisinde Roma mesela yine kullanmıştır. Farklı farklı şekillerde değerlendirmeye başlayınca üniversitelerde okutulan bir ders iken vazgeçilmiştir. Çünkü çok daha o dönemin de siyasi işlerine karışılmış diyebiliriz. Biraz yuvarlak söylüyorum ama Seferlere giderken, yapacakları savaşlar sırasında o öngörüleri yer yüzeyinde yansımalarını takip edip bunları uyarlamışlardır. İşte bir evlilik tercihinde, bir çocuk doğumunda veya işte savaş sırasında, öncesinde uygulanılan tekniklerle bakılan, izlenilen o hesaplamalarla tamamen bir matematik işi ve bunlardan yola çıkarak hayatlarını yaşayıp sürdürmüşlerdir. Ama maalesef Osmanlı İmparatorluğu'nda da ilerleyen dönemlerde bunu büyücülük, falcılık gibi adlettikleri için daha ikinci plana atılmıştır ve kesinlikle falcılık, büyücülük değil, gaybı Allah bilir. Buradaki olay gökyüzünün yeryüzüne yansımasıdır. Çok coğrafi bir bilgi vermek istiyorum burada. Ayın yeryüzünde ortalama 27,5 günde bir dünyanın etrafını dolaşır ve aynı zamanda kendi ekseni etrafında döner. Yeryüzüne uyguladığı bariz gözle gözlemleyebildiğimiz bir hareketi vardır. Medcezir, gel git etkisi. Ayın o hareketi sırasında okyanuslardan geçerken okyanus sularını karaya doğru iter. Met, gel durumu yaşanır. Uzaklaştığında da git, cezir durumu yaşanır. Bir ay yeryüzündeki su kaynaklarını, dünyanın %70'i su, su kaynaklarını karaya doğru iterken yeryüzündeki suyu hareket ettirdiğinde insanın vücudundaki kanı toprağa hareket ettirmez mi? Mutlaka ettiriyor ve biz bunu farklı farklı şekillerde görüyoruz. Hani böyle kan beynime sıçradı dediğimiz dönemler yaşadığımız zamanlar vardır. Tabii ki kişisel haritalarımızın yansıttığı etkiler çok daha farklıdır. Doğduğumuz anda o gökyüzünün resmi neyse biz oyuz ve natal haritamızın bize anlattığı vaatler neyse onu yaşarız. Ve yeryüzünde sadece bize en yakın olan gök cisminin yarattığı bir etkiyi kendi hayatlarımızda da görüyoruz. Bunu Kalde sıralamasında bulunan bütün gezegenler için söyleyebiliriz.
Yani birazcık dünyaya etkisi, daha sonra insanlara etkisi, yaşama etkisi. Peki şeyi düşünüyor musun? Yani bu sıralarda daha sanki bir astrolojiye insanlar daha bir sarıldılar, daha bir merakla takip ediyorlar. Sosyal medyada, işte Twitter'da, Instagram'da her yer astrologlarla dolu. Herkes bir şeyler söylüyor. Bu astroloji bilimine olan güveni zedeliyor mu sence?
Maalesef zedeliyor. Çünkü gerçekten bu iş araştırılarak, okunarak, yapılan araştırmalar üzerinde o istatistiki çalışmaların hakkını vererek o eğitimleri almış insanların yürütmesi gereken bir konu. Ve tabii istemek lazım. Çünkü müthiş dipsiz bir kuyu, açtıkça bambaşka, açtıkça bambaşka konular ve gündemler ortaya çıkıyor. Aklınıza gelebilecek her konu hakkında astrolojiden bilgi alabilirsiniz. Çünkü bunların öngörülerini görebiliyoruz. Tabii ki burada o sınırı iyi bilmek lazım. Dedim ya işte gaybı Allah bilir. Burada Allahçılık oynamak çok yanlış diye düşünüyorum. Biz sadece o Mars'la o Venüs'ün yan yana geldiğinde ya da o Satürn'ün bize yaşatmış olduğu pandemi sırasındaki etkilerinin neler olduğunu üslup farkına göre pek çok astrolog farklı farklı şekillerde dillendirmiştir. Bu işte gerçekten gönlünü vermiş insanların çok mükemmel cevapları vardır, çok mükemmel dönütleri vardır. Yıllardır bunu yapan insanlar vardır ve astroloji burç değildir. Ben Koç burcuyum, ben Terazi burcuyum, ben Oğlak'ım, ben Boğayım değildir. Kişiye özgü, ülkeye özgü, toprağa özgü bir harita vardır ve o haritanın yer yüzeyinde yansıttığı bir kişi vardır, bir karakter vardır. Her koç aynı değil, yoksa 12 tip insan olurdu. Her ayı Merkür'de olan kişi aynı değil. O yüzden kişisel astroloji çok önemli. Kişinin gerçekten kendi potansiyelinin ne olduğunu öğrenip fırsatlarını görmek, o potansiyeli görmek, şu tekamül yolculuğunda niçin burada olduğumuzu anlamak için aslında astroloji çok güzel, muazzam bir yol haritası diyebiliriz.
Vallahi o kadar güzel anlattın ki yani hiç itiraz edecek bir şey <laughs> bulamadım açıkçası.
Çok hoş.
Peki şu soru önemli ama diyelim ki evet ben astroloji ile ilgili destek almak istiyorum. O biraz önce bahsettiğiniz ama bakıyorum işte yani belki de binlerce astrolog olduğunu iddia eden birisi var.
Evet.
Bunlarla ilgili bir sertifika ya da başka bir şey var mı?
Elbette. Ben belki de çocukluğumdan beri kendi kendime ilgilendiğim, bulunduğumuz yerde ulaşabileceğim kitaplarda, eski kitaplardan okuduğum kaynaklar vardı ve hep işte senin gibi bir bilim kadını bu deli saçması şeylerle uğraşır mı algısından biraz çekindiğim için kendi kendime okuyup araştırdım. Sonra bir dakika dedim, yani ben bu işi çok severek ilgileniyorum ve görüyorum yani oradaki farklılığı o kişilerdeki o okumalarımla anlayabiliyorum. Sonra bu işi profesyonel olarak yapmam gerektiğine karar verdim. Öğrenmek istiyorum. Kendi bir hobim ve bunu öğrenmek istiyorum dedim. Rezan Kiraz ilk Türkiye'nin de önemli astrologlarından biri. Ama maalesef işte gazetelerden tanıdığımız, işte bazı televizyon programlarından tanıdığımız bir hocamız. Yetmedi. Yani temel bir seviye aldım ve yetmedi. Bu işi daha teferruatlı yapmak istedim. Astro Art, Astroloji Okulu, Öner Döşer hocamızdan eğitim aldım. Ve onun da hocaları bulunmakta ve bu işi herhalde Türkiye'de en güzel yapan okullardan biri. Onun öğrencilerin açtığı okullar var. Çok keyifli, çok güzel bir eğitimden geçtik. Baya baya <laughs> 3 yıllık bir okul okur gibi eğitimlerden geçtik 10 ay kadar. Ve her eğitimin sonunda profesyonel bir sınava girdik ve o sınavlardan başarılı olduktan sonra bir diploma aldık. Ve o diplomalarla beraber tabii ki hani alaylı bir şekilde öğrenip de yapabilirsin. Ama farklı farklı hocaların, farklı kültürlerin bir araya getirdiği pek çok araştırmayı yapmış bir insandan eğitim almanın lezzetini yaşıyorum şu anda. Ben de kişisel astroloji yaptığımda, bir kişinin haritasına baktığımda öğrenmiş olduğum bu bilgilerin bu kadar donanımlı olmanın keyfini çıkartıyorum açıkçası.
Yani anladığım kadarıyla bir de şöyle bir doğrulamanız da oluyor sizin, yani astroloji bir ilim dediniz. Bilimle de hiç şu ana kadar çatışmadı.
Çatışmadı. Yani bilim tamamen deneysel olan bir süreç. İlim de çok farklı değil. İzliyoruz. Gökyüzündeki o ayın o hilal fazı, ilk dördün fazı, dolunay fazının yarattığı etkileri gözlemliyoruz. İşte mesela depremi bildi diyorlar, değil mi? Veya işte o yaşanacak sel felaketini bildi. Bu yıl biraz serin bir yaz geçireceğiz, soğuk bir kış geçireceğiz cümleleri kuruyordum mesela etrafımdaki insanlara. Satürn'ün balığa geçişinin bir anlamıydı bu.
Ve her gezegenin bulunduğu konumda, bulunduğu elementte yeryüzüne yansıtmaları var. Ve onların kişilere yansıması var. İşte burada kişinin doğum haritası, horoskobu çok önemli. O yüzden kalkıp sadece güneş burcumu okudum, yükselen burcumu okudum, olmadı, olmaz. Çünkü kendi haritanın bir dinamiği var. Gökyüzünün enstrümanlarını yeryüzünde çalıyoruz biz astrologlar, öyle söyleyeyim.
Güzel bir noktaya geldik. Mesela bir kişi kişisel haritasını çıkarmak istedi. Hangi bilgilerine ihtiyacınız var onun?
Çok güzel bir soru. Kesinlikle doğum tarihi, gün, ay, yıl olarak. Ayrıca doğum yeri, çünkü dünyanın farklı farklı boylamlarında yerleşimler farklı oluyor. Ve kesinlikle doğum saat. En önemli.
Eski nesil bunu bu şeyden kaybetti.
Evet.
<laughs>
Bunun için şöyle retrifikasyon denilen bir çalışma yapıyoruz. Ne kadar zaman aralığı darsa, herkes bir ezan vaktine yakın doğuyor. Bu güzel bir bilgi oluyor açıkçası bizim için. İşte seni ikindi vaktine doğru, seni işte öğlen vaktine doğru doğurmuştum gibi cümleler duyarız annemizden. Zaman aralığını daralttığımız takdirde hayatımızdaki bazı önemli olaylardan yola çıkarak retrifikasyon çalışması yapıyoruz. Kişinin doğum saatini buluyoruz.
Şey önemli burada, onu söylemem biraz daha aklıma yattı. Doğduğu yer de önemli.
Tabii.
Dolayısıyla aynı tarihte, aynı saatte doğan birisi farklı coğrafyalardaysa şüphesiz farklı olacaktır.
Evet, evet. Şu an mesela ikiz çocuklar, ikiz kardeşler tamamen birbirlerinden farklı olabiliyorlar. Aynı yer, aynı an, aynı saat, belki 1-2 dakika sonra doğmuştur. Bunun üzerine çok güzel araştırmalar yapıyor hocalarımız. Şöyle basit bir şey söylemek istiyorum. Her gezegenin bir arketipi vardır. Yani bir özelliği vardır. Kişi bunlardan bazılarını belirgin bir şekilde yaşıyor. Ve doğduğumuz yer, düştüğümüz aile, düştüğümüz coğrafya onların şekillendirmemizi de etkiliyor. Mesela Mars deyince aklımıza kesici aletler gelmeli. Bıçak gibi, makas gibi, neşter gibi. Yani bir çocuk terzi olmayı da seçebilir. Eğer o haritasında bir meslek göstergesi ise terzi olmayı da seçebilir, cerrah olmayı da seçebilir, katil olmayı da seçebilir.
Anladım.
Anlatabildim mi?
Çok güzel anlattınız.
O yüzden harita, kişi haritası en önemli arketip ve en önemli bilgileri o harita üzerinden okuyoruz.
Temel özellikleri hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz ama kişinin kendi yolculuğu kendi vereceği kararlarla devam ediyor.
Evet, kesinlikle.
Buradan şeye de gelelim, hani burçlara da gelelim. Burçlarda bir kısım çalışmalarınızda var mı? Giriyor mu sizin iliminizin içine burçlar?
Elbette. Zaten gökyüzünün, dünyanın bulunmuş olduğu bir Samanyolu galaksisinde var olan bir burç sistemi var. Şu anda mesela Plüton Kova yolculuğunu yaşamaya başlayacak 2024 yılından itibaren ve önümüzdeki 20 yılımızı şekillendirecek. Burada Plüton ile Kova arketipinin yaşattığı, yeryüzüne yaratacağı etkileri hep beraber gözlemleyeceğiz. Geçtiğimiz 20 yıl, ortalama söylüyoruz bu rakamları, Oğlak deneyimledik. Bir şöyle 3-4 aylık bir fragman yaşadık. Dünyanın o marjinal değişimlerini görmeye başladık. 2024 itibarıyla tamamen o Plüton Kova geçişini, Kova burcunun etkilerini birebir yaşamaya başlayacağız. Tabii ki yavaş yavaş olacak. Dünya farklı yaşayacak, ülkeler farklı yaşayacak. Çünkü onların da bir haritası var. Kişiler kendi haritalarına göre de farklı yaşayacak. Koç burcu, Terazi burcu, işte Boğadır, İkizlerdir. Kişilerin birebir özelliklerini yansıtırken o burçların etkilerinin yanı sıra elementlerin toprak, su, hava ve ateş, her biri bambaşka bir özelliğe sahip. Mesela 29 Ekim 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşu ve 28 Ekim'de bu yıl yaşanacak bir tutulma var yeryüzünde. Bakalım Türkiye'yi neler bekleyecek. Çok kritik bir dönem içerisine giriyoruz.
Tam spot cümleyi bunu vereceğiz vallahi.
Evet.
Şimdi dersi hiç dinlememiş öğrenci gibi. Ben Oğlak burcuyum hocam, çok zengin olabilir miyim? <laughs>
<laughs> O zor zamanlar geçirdiniz. Üzerinizden şöyle Satürn sizi ezdi geçti bir dönem. Şimdi Plüton'da çıkıyor. Evet, zengin olabilirsiniz. Neden olmasın?
Aa,
Ama haritanıza bakmam lazım.
tamam, çok meraklandım ben de artık şey. Bir de bir şey var mesela, tamam şimdi bu 12 burcu biliyoruz ama işte Çinlilerin bir farklı bir takvimi var.
Evet, evet.
O da mı astrolojiyle alakalı bir şey?
Aynen öyle. Burada işte değerlendirirken,
Türklerin bir takvimi var, 12 hayvanlı Türk takvimi.
evet.
O da mı astrolojiyle hepsi?
Böyle diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü bakış açıları, yorumlama şekilleri farklı. İşte biz Batı astrolojisi, modern astrolojisi yapıyoruz ve çok eski, kadim bilgilerin, kaynakların çevrilmesi üzerine yapılan o istatistiki çalışmaların AstroArt Okulu'nda pek çok kıymetli hocalarımız Öner Döşer'in ve öğrencilerinin ve diğer hocalarımızın yapmış olduğu çalışmaların inceleyerek ve ortaya çıkan bir sentezi anlatıyoruz. Vedik astroloji var mesela, Uzak Doğu'nun o Hint astrolojisi. Orada mesela burçlarda farklılıklar oluşuyor.
Ama vermiş olduğu özellikler ve arketipler genellikle aynıdır. Sadece burç kayması var. Bir önceki burç şeklinde.
Anladım ama şunu da anladık. Yani hayat yine bizim vereceğimiz kararlarla yoluna girecek.
Kesinlikle.
Biz nasıl kararlar veriyoruz o bizim için oldukça önemli.
Evet.
Peki şimdi ben bu videonun çok izleneceğini ve bu aktardığınız bilgilerin ilgi uyandıracağını düşünüyorum açıkçası. Bu videoda benim sormayı unuttuğum, sizin söylemediğiniz, insanların aklına takılabilecek noktalar olacaktır. Size Instagram yoluyla bir hesabınız var.
Evet.
Astroloji hesabınız var. Onun linkini de aşağıya bırakırız.
Evet. Tamam. Hı hı.
Size oradan ulaşabilirler.
Evet, tamamen kişisel astroloji yapıyorum. Böyle çok fazla yayınlar vesaire, hani sosyal medya evet bu anlamda çok tercih edilen bir alan. Birebir zaten ulaşıyorlar bana. Ama şunu söylemek istiyorum. Gaybı Allah bilir. Bizim burada yaptığımız sadece gökyüzünün enstrümanlarını yeryüzünde çalmak, üslubumuzca çalmaya çalışıyoruz. Astroloji bir fal değildir. Tarot değildir. Bunların yanlış olduğunu düşünüyorum diye söylemiyorum. Var olan bir görselin, bunu ekleyebiliriz oraya isterseniz, okunması. Sadece bu kadar.
Bir şeyi sormak istiyorum ama çok merak ediyorum.
Tabii.
Mesela diyelim ki ben Oğlak Burcu'yum.
Evet.
Oğlak Burcu'yum. Bir de yükselen soruluyor ya. Yükselen çok önemli mi?
Kesinlikle sizin doğum saatinizde göre belirlenen burç yükselen burcudur. Ve siz eğer hayatınızda ne olacak, ben bu bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde bugün neler yaşayacağım bilgisine ulaşmak istiyorsanız yükselen burcunuzu takip edeceksiniz. Bütün astrologlar yer yüzeyindeki gidişatı anlatırken yükselen burcuna göre anlatır.
O kadar önemli.
Evet, yani Oğlak dediğiniz şey sizin güneş burcunuz. Yani sizin kimliğiniz. Ama dışarıdan algılanma ve hayatınızın gidişatını anlatan, sizin hangi gündemler yaşayacağınızı anlayabilmem için yükselen burcunuzu bilmem gerekiyor.
O zaman sen oğlaksın, sen şöylesin demek biraz hemen havada kalıyor.
Yanlış. Ay burcun nerede? Merkür'ün nerede? Ay kişinin duygularını anlatır. Merkür iletişim şeklini anlatır. Venüs sevme şeklini anlatır. Mars hareketini, hırslarını anlatır. Jüpiter hayatın nereden hangi kolaylıklar getirdiğini anlatır. Satürn nerelerden sorumluluk getirdiğini anlatır. Bunun için de horoskopunuza bakmamız gerekir.
Son bir soru, bu da benim için önemli bir soru. Peki astrologlar birbiriyle çatışır mı?
Evet.
Farklı yorumlar olur şüphesiz ama çatışırlar mı yani?
Dedim ya, üslup farkı olabiliyor. Mesela pek çok arketip var. Ben burada size mesela Mars'ı örnek verirken terziyi, cerrahı, katili örnek verdim. Bir sürü şey sıralayabiliriz bunların içerisine. Bir Merkür'ü yoğun çalışan bir kişi şoförlük de yapabilir, iletişim alanında da çalışabilir, teknolojiyle de ilgilenebilir. Üslubumca konuşuyorum. O yüzden çok okumak, çok araştırmak, çok gerçekten bunun için mesai harcamak gerekiyor ki o üslubumuzu zenginleştirelim. Bu noktada çatışabiliyorlar.
Yani şey değil, doğuştan bir yetenekle ben astrolog oldum, her şeyi tahmin edebiliyorum değil. Dediğiniz gibi bu bir gönül vermek, okumak, araştırmak.
Gönül vermek lazım. Evet, kesinlikle gönül vermek lazım.
Bence yani astroloji hakkındaki birçok ön yargıyı kıran bir program oldu.
Çok sevinirim buna.
Benim de kendi açımdan bazı ön yargılarım kırıldı. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Bir ara benim yıldız haritamı çıkartalım. <laughs> Teşekkürler, görüşmek üzere.
Tamam, anlaştık. Görüşmek üzere. Şifa olsun.